Bekir Hazar, şemsiye. Bazı fotoğraflar vardır tarihe geçer. Mankurt kafalar o fotoğrafların önemini asla kavrayamaz. Aslında hayal bile edemeyeceğiniz kadar çok şey anlatıyordur o fotoğraf. Bunlardan birine daha tanıklık ettik önceki gün. O fotoğrafın öyküsüne ve dünyaya verdiği mesaja geçmeden önce gelin tarihte bir yolculuk yapalım. Ecdadımız üç kıtada at koşturduğu dönemde asla sömürgecilik yapmadı. Fethettiği yerlerde kimsenin canına, malına, dinine, diline, yeraltı zenginliklerine asla dokunmadı. Yavuz Sultan Selim Han Orta Doğu seferine çıkarken devasa ordusuyla geçtiği her yerde tarlalara, ağaçlara kese kese altın koyduruyordu. Araziye zarar verip sahibine kul hakkı geçmesin diye. Askerlerinden bir kişi bir asma bahçesinden geçerken tek üzüm tanesi yese dahi haram lokmanın boğazdan geçtiği bir ordunun savaşı asla kazanamayacağını düşünecek kadar kul hakkına dikkat eden bir cihan imparatoruydu. Bu anlayıştaki tüm ecdat gittiği her yerde mazlumların hamisi oldu. Kimseyi asimile etmedi, geçmişlerini unutturmadı. Onları köleleştirmek ve soyup soğana çevirmek isteyen Batılılara karşı kalkan oldu. Osmanlı'nın güvenli şemsiyesi altında yıllarca üç kıta huzur ve barış içinde yaşadı. Ne zaman ki Osmanlı şemsiyesi gözünü kan ve dünyalık bürümüş Batılılar tarafından kırıldı, işte o zaman üç kıtada büyük zulümler başladı. Avrupalılar ve Amerikalılar Orta Doğu, Asya ve Afrika'yı sömürerek, milyonlarca insanı köleleştirerek, mezarlara gömerek, mallarına el koyarak bugünkü refaha ulaştı. Amerika dahi sömürüyle milyonlarca insan katledilerek ve ülke toprakları sömürülerek kuruldu. Adamlar ülke kurarken bile soygunu ve katliamları birinci sıraya alıyordu. Osmanlı bu zalimler gibi olsaydı bugün yeryüzünün her yerinde üç hilal dalgalanıyordu. Ancak ölümden sonra bir gram kul hakkının dahi hesabını verecek olmanın getirdiği muazzam inanç, sömürü ve katliamı yasaklıyor. Önce insan ve insanca yaşama hakkı diyordu. Bundan asla taviz vermediler. Fatih Sultan Mehmet gibi çağ açıp çağ kapatan bir padişah bile gayrimüslim bir vatandaşının hakkını yediğine karar veren hakim önünde kısasa kısas diyerek kolunu ortaya koyuyor, ben cihan imparatoruyum diyerek asla karşı çıkmıyordu. Eğer o gayrimüslim vatandaş bu fotoğraf karşısında şaşkına dönüp affetmeseydi Fatih'in kurtuluş şansı yoktu.
Tarihe tek kollu Fatih olarak geçecekti. Bugüne geldiğimizde sömürü ve zulmün seyri değişti. Dünyanın patronu olduğunu söyleyen Amerika, önce ülkeleri savaştırıp içlerinden seçtiklerine silah ve para yağdırıyor. Savaşan ülkeler yerle bir olduktan sonra patron olarak masa kurup, hadi sana yaptığım yardımları misliyle öde, madenlerini, kullanışlı fabrikalarını, kurumlarını, limanlarını, neyin varsa bana ver diyerek tepesine biniyor. Önce ölümü gösteriyor, sonra kurtarıcı olarak soygunun fitilini ateşliyor. Zavallı Ukrayna'da bu şamarı yiyenlerden biri oldu. Önce Gezi gibi ayaklanma yapıp Ukrayna'da Rus yanlısı ekseni kırıp Batı eksenine çektiler. Darbeyle demokrasi getirdik dediler. Ardından gaz verip Rusya'ya kafa tutturdular. Sonunda da savaştırıp sömürü dönemine geçtiler. Rusya ile Washington'ın kurduğu masaya bile oturtulmadı Ukrayna. Demokrasi getirip koltuğa oturttukları Zelenski'ye şimdi Amerika Başkanı diktatör diyor, iyi mi? Kiev'den atladığı gibi uçağı soluğu Türkiye'de alan Zelenski'yi Cumhurbaşkanı Erdoğan şemsiye ile karşıladı. Erdoğan'ın elinde tuttuğu şemsiyenin altına girdi Zelensky. Bu fotoğrafın tüm dünyaya büyük bir mesajı vardı. Türkiye'de ecdadı gibi tüm mazlumları Türk şemsiyesinin güvencesi altına alıyor. Artık Afrika'da savaşan ülkeler bile Ankara'da Türk şemsiyesi altında barışı konuşuyor. Orta Asya'da birbirine fitneyle kırdırılmak istenen Türk Cumhuriyetleri, Türkiye'nin ağabeyliği önderliğinde gerilimden kurtulup kucaklaşıyor. Tüm mazlumlar Türk şemsiyesi altına koşuyor. Oyuna geldim, yandım anam diyen Zelensky dahi bu şemsiyenin altına uçarak geldi. Onu kullanıp çöp gibi kenara atan ve topraklarındaki trilyonlarca dolarlık madenleri sömürmek isteyen Amerika'nın tuzağından kurtulabilmek için Ankara'dan yardım istemeye koştu. Erdoğan'ın o fotoğrafta tuttuğu şemsiyenin verdiği mesaj açık ve net. Kim olursan ol, yeter ki mazlum ol ve gel. Bekir Hazar, Takvim. Bekir Hazar, Aşağılık Avrupa. Dünya, Ukrayna'nın asıl mesleği komedyenlik olan devlet başkanı Zelenski'nin ahmakça ortaya koyduğu tiyatro sayesinde tam bir komedi oyununa tanıklık ediyor. Amerika'nın gazıyla Rusya'ya kafa tutan, savaşa giren Ukrayna, komedyeni sayesinde şimdi tam bir söğüşlenecek tavuğa dönüştü. Savaşların nasıl aptalları tuzağa düşürüp başkalarına yem ettiğine bir kez daha şahit oluyoruz. Trump şimdi işi gücü bıraktı. Suudi Arabistan'da Rusya ile masa kurup savaşı sona erdirme pazarlığına başladı.
Savaşta beş yüz binin üzerinde ölü ve yaralı veren Ukrayna masada yok, iyi mi? Amerika sen otur oturduğun yerde sahibin olarak ben yapacağım Ruslarla pazarlığı diyor. Peki neden Suudi Arabistan seçildi? Bu da gayet normal. Ukrayna söğüşlenecek tavuksa Suudlar da sağlayacak inek sonuçta. Malum Trump başkan seçilir seçilmez Arabistan Amerika'ya altı yüz milyar dolar yatırım yapacağını ilan etmişti. Şirinlik için tabii. Trump bu yetmez, en az iki trilyon dolar olmalı diyerek karşı çıkmıştı. Şimdi hem Ukrayna'nın yirmi altı trilyon dolarlık zengin yeraltı kaynakları için Ruslarla, hem de iki trilyon dolarlık yatırım için Suudlularla Riyad'da pazarlık yapıyorlar. Sizin anlayacağınız kullanışlı elemanlar çöp gibi kenara itilip onların geride kalan cesetleri üzerinden pazarlık yapılıyor. Hep yazıyorum bu işler böyledir diye. Zelensky gibi ahmaklar kahraman olacağını zannederek Don Kişot gibi yel değirmenine saldırdığında bir bakar ki ardında hizmetçisi Sancho Pancho bile yok. Üstelik arkasına döndüğünde ülkesinin yirmi altı trilyon dolarlık doğal kaynaklarına birilerinin çökmek üzere olduğunu görüverir. O yüzden apar topar yandım anam diyerek dün Türkiye'ye koştu. Halbuki iki bin yirmi ikide Başkan Erdoğan İstanbul'da masa kurup Ukrayna ve Rusya'ya ne güzel barış imzalatmıştı. Ahmak komedyen Zelensky, İngiltere'nin o dönem başbakanı olan Boris Johnson'ın "Manyak mısın sen, yırt o anlaşmayı" azarı üzerine imzasını parçalara ayırmıştı. O Boris Johnson da koltuktan inince Amerika bize baskı yaptı, Washington'ın isteği üzerine Zelenski'ye fırça atıp İstanbul Anlaşması'nı yırttırdık demişti. Şimdi Trump bu ahmak sayesinde pişirilmiş tavuğu yutmak için masa kurdu. O dönemde Ruslar Ukrayna doğal kaynaklarının olduğu topraklarda pek üstünlük elde edememişti. Şimdi yüzde yirmisini işgal ettiler. Kalan yüzde seksenin en az yarısına da Amerika oturacak. Amerikan şirketleri o toprakları işgal edecek. Trump aksi halde bir gram silah vermem, seni Ruslarla baş başa bırakırım. Yüzde yüzü gider o doğal kaynakların. Yüzde yirmisini Ruslara bırakacaksın, kalan yüzde seksenin en az yüzde ellisi bana, geri kalan da zaten sana çok bile diyor. Başkan seçilmeden önce Trump, Zelensky dünyanın en iyi pazarlamacısı, Washington'a her geldiğinde bizden altmış milyar dolar tokatlayarak ülkesine dönüyor diyordu. Şimdi Trump trilyon trilyon dolar tokatlayacak Ukrayna'yı. Önce Savaştırıp ardından yardım ediyormuş görünmenin ahmaklara faturası ağır olur elbette. Trump şimdi içine servis adı altında bahşiş, mekanı kullanma, K D V, kira bedeli vesaire aklınıza ne gelirse ekleyecek. E tabi şirket karını da unutmayacak. Genelde şirket karları faturalara yüzde yirmi olarak yansır ama Trump'ın meşhur etçimiz Nusret'ten pek farkı yok. O yüzden Ukrayna'yı önce elleriyle tuzlayıp ardından Nusret gibi fiyatta ve karda kas kaslayacak. Zavallı Avrupa'da Ukrayna'ya milyarlarca dolar yağdırarak savaşa geriden ortak olmuştu. Şimdi onları da masaya oturtmuyor Amerika. Siz geriden izleyin diyerek küçük düşürüyor, aşağılıyor. Avrupa'da bu aşağılanmaya sinirden ağlayan diplomatları gördük. Amerika Ukrayna'yı olduğu kadar Avrupa'yı da itin bir yerlerine soktu. Şimdi benden pahalı da olsa daha fazla doğal gaz ve petrol alın, silahlarıma trilyon dolar harcayın, yoksa sizi baş başa bırakacağım Ruslarla ne haliniz varsa görün diye beyzbol sopasıyla kafalarına vuruyor. Bu savaşta çerez çıkan ve kullanılan Avrupa'da itilmiş kakılmışlığın, kullanılmışlığın ve başa bela Rusya'ya tepside sunulmuşluğun korkusu, öfkesi, paniği ve dehşeti var. Eyvah, Amerika bize Rusları saldırtabilir diye ağıt yakan yakana. Amerika savaş esnasında gitti, Rus gazını Avrupa'ya taşıyan boru hattını patlatarak akışı kesti. Dar boğaza giren Avrupa'nın enerji maliyetleri tavan yaptı. Önceki gün bir baktık Rusya'da iki Amerikan şirketi Chevron ve ExxonMobil'e ait Kazak petrolünü taşıyan boru hattına yedi dronla sabotaj yapıldı. Meğer Rusya'nın Avrupa'ya giden gazını patlatan ve Ruslara ambargo uygulayın diyerek A B'nin tepesine binen Amerika, Rus topraklarındaki kendi boru hatları üzerinden şarıl şarıl enerji taşıyıp dolar basıyormuş. Avrupa bugüne kadar hiç böyle itilmiş kakılmış en keriz aşağılık kıta noktasına taşınmamıştı. Çok eğleneceğiz, çok. Tıpkı komedyen Zelensky gibi Türkiye'ye muhtaç hale gelecek bu ahmaklar da. Bekir Hazar, Takvim.